Promosyonda şöyle bir şey var. Şimdi promosyon sizin aldığınız emekli aylığına göre belirlendiği için emekli aylığınız ne kadar artarsa promosyon da o kadar artıyor. Dolayısıyla bir örnek vereyim. Şimdi diyelim ki sizin maaşınız 16 bin lira. Alacağınız promosyon işte 10 bin ile 10 bin, 15.500 lira arasında. Ama Temmuz ayında zam geldiğinde sizin maaşınız eğer 18 binden 20 binin üzerine çıkarsa bu sefer promosyon miktarınız 18 bin liraya kadar çıkıyor. Dolayısıyla hani maaş skalası değişmiş oluyor. Bir üst dilime geçmiş oluyorsunuz. O yüzden ben de diyorum ki hani promosyon başvurusu yapmak isteyenler şu 4-5 günü bir beklesinler.
Beklesin.
Yeni maaş dilimine göre başvursunlar bankalara ki Temmuz'da zaten bankalar yeni bir kampanyada mutlaka yapıp güncelleyecekler rakamları. Şunu diyebilir emekliler. Ya biz zaten promosyon almıştık ama Temmuz'da yeni dilime geçince benim de promosyonum artacak, ne yapayım? Hemen aldığınız promosyondan vazgeçeceksiniz. Kalan kısmını geri iade edeceksiniz bankaya ve yeni promosyonunuzu alacaksınız.